Yağmur durdu ama virat hala gelmedi. Mavi kızım neden amaçsızca yürüyorsun sorun ne? Babaanne abla. Ablan. Ablan mı? Onu mu arasam acaba? Eğer onu sürekli ararsan ailesi bu durumdan hoşlanmaz. Mutlu yıllar sana. Sergin. Reis. Mutlu yıllar abla. Candan Öte yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.